Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu 6 Nisan Dünya Masa Tenisi Günü kapsamında 2020 Tokyo Paralimpik Oyunları'nda şampiyon olan Abdullah Öztürk ve Para Masa Tenisi Milli Takımı'yla Abdullah Öztürk Spor Salonu'nda bir araya geldi.
Evet, Dünya Herkes için Masa Tenisi Günü 6 Nisan ve bu özel günde masa tenisinin duayeni arkadaşlarımızla beraberiz. Her biri birbirinden kıymetli. Ama tabii en son Tokyo'da paralimpik şampiyonumuz. Son iki paralimpik şampiyonu Abdullah yanı başımda. Diğer yanı başımda Nesim. Son iki dünya şampiyonumuz. Ve diğer arkadaşlarımız da çok iddialı biliyorsunuz. Ali ile de Tokyo'da beraberdik. Kendilerini bu işe vakfetmiş, hakikaten ülkemize gurur yaşatan ve daha büyük gururları, büyük heyecanları yaşatacak arkadaşlarımız.
Sporcularla bir süre sohbet eden Kasapoğlu, olimpiyat şampiyonu Abdullah'la masa tenisi oynadı. Diğer branşlarda olduğu gibi masa tenisini de desteklemeye devam ettiklerini ifade eden Kasapoğlu, Türkiye'nin dört bir yanında iyi sporcuların yetiştiğini söyledi.
Tabii masa tenisi bakanlık olarak tüm branşlar olduğu gibi önem verdiğimiz, desteklediğimiz bir alan. Yanımdaki değerli sporcu arkadaşlarım gibi yine Türkiye'nin dört bir yanından sporcularımız yetişiyorlar. Ve biz onların için her bir imkanı da seferber etmeye devam ediyoruz. Ve özellikle tabii sporun tabana yayılması, erişilebilirliği ve sporun herkes için olma felsefesi bizim en önemli çalışma alanlarımızdan, hedeflerimizden bir tanesi.
Konuşmaların ardından milli takım tarafından Kasapoğlu'na masa tenisi raketiyle milli takım sporcuların imzaladığı forma hediye edildi.